Merhabalar, kolay gelsin. Üniversiteler. Çok iyi. Kolay gelsin. Farklı üniversiteler. Evet. Merhabalar, kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhabalar. Kolay gelsin çocuklar. Öyle mi? Hayırlı olsun. Sağ olun. Nasıl gidiyor? Tabii sizler de yardımcı olacaksınız.
Yönlendiriyoruz, evet, evet.
Ne öneriyorsunuz?
Ya. Ee, şöyle, şimdi ilk önce az önce dediği gibi normalde buraya gelmeseydi sıradan bir sıralamaya göre yapacaktı ama önemli olan üniversitede kadavra var mı? Kadavra öğrencilere açık mı?
Hı hı.
Maket mi? Ya da kampüse yakın mı hastanemiz vesaire.
Süper. Hı.
Doçentlerimize detaylı olarak araştırıyoruz onlara.
Tamam. Harika. Ee, çok başarılı olacağından eminim çünkü istiyorsun bu işi. Bu mesleği çok belli yani. Çok heyecanla konuşuyorsun. Bizim de ödülümüz bu işte, sizlerin mutluluğu. Ee, gayet de güzel. Yeterlilik var gelen e, neticede.
Evet, tabii ki.
Sınav neticede.
Hı hı.
Harika.
on dört bin ve yirmi bin zaten öğrencilerimiz.
Ee, çok iyi.
Ekstra belki diş hekimliği ekleyebiliriz.
Hmm.
İşte biyoloji mühendisliği olabilir.
Daha önce danışmanlık hizmeti aldınız mı bizden?
Genetik olabilir.
Merci aracılığıyla. Ha, öyle mi? Devam ettiniz yani merkeze. Çok iyi. Bizim eğitim kurumlarında, dershanelerde oldunuz mu? Merkez dershanede miydiniz? Hı, çok iyi. Tıp. Hukuk. Hukuk.
Sıralaman kaç binde? yüz yirmi bir bin beş yüz yirmi bir. Evet, e, yüksek ihtimalle Hakkari, Ağrı gelme olasılığı var. Yine tercihlerimizde bulundururuz. Ama ondan önce makas aralığımızı çok geniş tutmamız gerekiyor.
Ee, sınav sonuçlarına baktık birlikte. Sen ilk seksen bine girmişsin. Ee, tercih olarak ne düşünüyorsun?
Sosyal bilgiler öğretmenliği.
Çok güzel. Üniversite belli mi?
Çukurova Üniversitesi Adana.
Çok güzel. Ee, biz birlikte bütün bu süreci birlikte götüreceğiz zaten. Yani tercih işlemlerini, diğer alternatiflere de bakmış oluruz.
Arkadaşlar, bugünkü konumuz köklü ifadeler. Köklü ifadelerde eşlenikte kalmıştık. Onlara bakacağız. Arkadaşlar hemen şöyle.
iki kök üç eksi iki kök iki ifademizi yazdık. iki kere üçten burası altı. Şimdi şurada eşlenik çarpmamız yapmamız gerekiyor arkadaşlar. altı gelecektir.
Isı ve sıcaklık birbirine çok karıştırılan iki terimdir aslında, biliyorsunuz. Isı neye bağlıydı arkadaşlar? Bundan biraz bahsedelim. Olacaktır. Burası kilokalori cinsinde fark ettiyseniz iki bin yazacağız.
Birinci basamağımız fizyolojik ihtiyaçlar, ikinci basamağımız güvenlik ihtiyacı, üçüncü basamağımız ait olma ve sevgi.